Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sıfır sermaye ile kendi işinizi kurmanın üç tane yolundan bahsediyor olacağım. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve bu da bizi motive ediyor daha fazla şey öğretme anlamında. Şimdi arkadaşlar burada kendi içini, kendi işini yapmak için üç tane şeyden bahsedeceğiz ve sıfır sermayesiz olacak bunlar. Ama bunların kendi içinde alt başlıkları var. Yani biz burada neyi hedefliyoruz onları açıklamak lazım. Videonun anlamını daha iyi sunmak için. Şimdi arkadaşlar bunların ilki bizim hedefimiz kişilere mal satmak değil, kurumlara, şirketlere mal satmak. Yani buna B iki B diyorlar. Belki duymuşsunuzdur. Business to business. Dolayısıyla bizim amacımız burada şirketlere ulaşmak olacak. İkincisi, şu soruyu çok alacağım muhtemelen. Ya hani bu anlattıkların benim bölümümle tam uygun değil. Aslında uygun ama yaygın değil. Yani bu bölümü sadece derste gördüğünüz, yani programda gördüğünüz derslerden ibaret zannetmeyin. Bölüm aslında bunun çok daha ötesinde bir yere sahip, bir ufka sahip, bir hayale sahip. Ama işte buradaki mevzu şunda bitiyor. Sizin hedefleriniz neler? Hobileriniz neler? En iyi yaptığınız şeyler neler? Bunlarla bölümün çıktılarını bir araya getireceğiz ve ortaya bir ürün, hizmet, servis sunacağız. Bu yapacağımız çalışma, vaka örneği hepsini kapsıyor. Bir diğeri arkadaşlar, evet sıfır sermayeli ama burada hep önceliğimiz bir şeyler kazanıp onları kazandıkça yatırmak olacak geri. Pazarlamaya, ürüne, işte yatırıma vesaire hepsini bir kontek, biraz daha böyle komplike bir şekilde yapacağız. Şimdi bunu söyledikten sonra üç maddeye gelelim arkadaşlar. Bunların ilki müşavirinize danışın uygulaması. Bu şu anda bakanlığın bir uygulaması ve buradaki amaç Türkiye'deki girişimcilerin, işte, işte ticaret yapan insanların vesaire, komisyonerlerin, aracıların hepsinin yurt dışında hedef ülke belirleyip kendisine buralardaki ticaret şirketleri vasıtasıyla onlardan liste alması. Bu liste neyle belli oluyor? İki yöntem var. Birincisi GTİP numarası veriyorsunuz oradaki ataşeliğe. İkincisi de V veya onlara diyorsunuz ki ben böyle bir şirketim, böyle bir işte aracıyım vesaire, bana şu konuda işte alım yapan, iş yapan vesaire şirketlerin bir listesini gönder. Oradaki aracı kurum da kendi bağlı olduğu, üye olduğu sistemlere girerek ya da işte başka şeyleri varsa elinde bilgi bankaları, o bilgi bankaları aracılığıyla size o ülkede sizin hedefinize uygun iş yapabileceğiniz, kendinize uyumlu gördüğünüz sektörlerdeki firmaları size liste olarak gönderiyor. Tabii buradaki temel nokta bu uygulama ücretsiz bu arada yine. Çünkü ona çok dikkat ediyorum hani size bir şey ödetmemeye bu konuda. İkincisi ise uygulama ücretsiz ama bir şirket maili gerekiyor. Yani Gmail ile Outlook'la vesaire kaydolunamıyor bildiğim kadarıyla. O yüzden çevrenizdeki ya da işte sizin varsa böyle bir şirket mailiniz onunla kaydolabilirsiniz. Bizim buradaki amacımız kendimize birkaç tane böyle iş kolu belirleyip bunları satabileceğimiz Yurt dışındaki şirketleri araştırabilmek. Kimler benden bu ürünü satın alabilir? Kurum olarak ya da işte şirket olarak, kuruluş olarak. Yani bunlar illa bir şirket olması gerekmiyor. Bir vakıf, dernek vesaire de olabilir. Yine bunları da üzerine düşünebiliriz. Şimdi bunları direkt burada söyleyemiyorum. Niye söyleyemiyorum? Hani bir gizlilik vesaire değil de e, sizi bilmiyorum. Yani kişi olarak, işte Ali olarak, Ayşe olarak e, nasıl bir profil olduğunuzu, neyi üretmenin sizin için haz verici olacağını bilmiyorum. O yüzden benim burada size net bir şey söyleyebilmem mümkün değil. Ama mesela yorumlara yazarsanız hani ben böyle bir kişiyim. Bölümümde şunları şunları yapmaktan zevk alıyorum. Bölümüm haricinde bunları yapıyorum diye kendinizi ifade edebilirsiniz mesela. Bunlar üzerine tartışabiliriz. Ve veya tabii ki daha da güzeli açıklama kısmındaki Superpeer üzerinden üyelik alırsanız bizimle bir saat boyunca görüşerek orada bu konuları daha detaylı tartışabiliriz bu bir saat boyunca. Şimdi arkadaşlar müşavirinize danışın bu şekilde. İkinci başlığımız LinkedIn. Bugün LinkedIn aynı şekilde aslında sizin için farklı ülkelerdeki kişi veya kurumlara ulaşmanızın en iyi yollarından bir tanesi olabilir. Şimdi müşavirinize danışında kendi hedef kitlenizi çok daha iyi göreceksiniz. Ama müşavirinize danışındaki bütün bilgiler güncel değil. Bunu söylemem lazım. Yani özellikle böyle mesela Orta Doğu ülkelerinde, işte Afrika ülkelerinde vesaire bilgiler çok şeffaf değil ve veya güncel değil. Dolayısıyla oradaki bilgilerin her zaman geçerli olduğunu iddia edemiyoruz. Oradaki şirketler özellikle bir tık daha büyükse bilgilerini LinkedIn'den aynı şekilde kıyaslayabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Şirket ismi girerek vesaire. Aynı şekilde önceliğimiz mesela şirketler değil de bizim için kitlelerse, yani anahtar bir kişi ise, örnek veriyorum işte tekstilde mal satacaksanız kurumlardan ziyade bir kişi sizin için daha önemlidir. Oradaki satın almacı ya da oradaki merchandiser'lar mesela. Bu tarz kişileri de LinkedIn'den daha iyi bulabilirsiniz. Burada önceliğimiz hem kurumlar hem de aynı zamanda kişiler oluyor. Üçüncü madde arkadaşlar Google. Şimdi Google'daki esprimiz şu. İlk iki madde bize hedef kitlemizi çok doğru bir şekilde gösterecek. Hangi kurumlar bizim için daha uygun olabilir? Bunları gördükten sonra Google'a gelip işte bla bla companies in işte Belgium mesela. Belçika'daki şu tarz şirketler diye arattığınız zaman ve bunu haritalara getirdiğinizde orada mesela şey vardır ya işte görseller, haber vesaire alışveriş kısımları. O sekmeden lokasyona tıkladığınızda, haritalara tıkladığınızda kendinize en uygun yapıları daha iyi görebilirsiniz. Ve onların telefon numarasına direkt ulaşabilirsiniz. Ben mesela bir dönem gümüş iş yapmak istedim ve işte Jewelry Stores in Bulgaria, işte Jewelry Stores in Uganda falan diye böyle bütün ülkeleri arattım. Ve hakikaten mesela o dönem güzel bir böyle network edinmiştim kendi içimde. Ha bunların yüzde yüz çözüm olduğunu söylemiyorum bu arada. Ama bence başlangıçta böyle denemeye değer işler arkadaşlar ortaya sunacaktır.
Benim anlatacaklarım şimdilik bu şekilde bu video için. Bunların devamını yapacağız mutlaka. Tekrar söylüyorum, yani söylediklerim soyut kalıyor. Evet, yani bunun farkındayım ama bunu somutlaştırmam için sizi tanıyor olmam lazım. Yani sizin isteklerinizi, neleri daha iyi yaptığınızı, neleri yapamadığınızı görmem lazım. Çünkü diğer türlü bir şey söyleyeceğim mesela. Örnek veriyorum, gümüş örneğini verdim. Bunu bile söylerken biraz çekindim çünkü bu sizin bölümünüzle ya da sizin hobilerinizle çok başka olabilir. Çok alakasız kalabilir. Bunu daha iyi yorumlamak için, daha iyi analiz etmek için sizinle bunları tartışıyor olmamız lazım. İnteraktif bir ortam gerekiyor. O yüzden bugün danışmanlıklar, birebir anlaşmalar çok daha önemli arkadaşlar. O yüzden aslında Superpeer linki ekte bizim için ve sizin için aynı zamanda çok çok kıymetli. Yine aynı şekilde yorumlarınızı, eleştirilerinizi, düşüncelerinizi mutlaka bekliyoruz. Çünkü olabilir yani belki es geçtiğimiz, bizim size daha iyi ifade etmemiz gereken noktalar vardır. Onları da sizlerin geri bildirimleriyle birlikte daha iyi yapabiliriz arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.